Soluma düşen son yağmur tanem. Bahçemde yeşeren beyaz gülüm. Sözlerin yüzümde tebessüm, gözlerin yüreğimde bir ay ışığı. Gülüşün ruhumda yeni açmış bir çiçek. Sevdan göğsümü şenlendiren bir kahkaha. Sen ki sevdiğim, gelişin ömrüme bir bereket. Sesin içimde nice kopan fırtınaya sabır. Adın en sevdiğim çiçeğin adıdır. O çiçek kadar naif, o çiçek kadar nazik, o çiçek kadar merhamettir adın. Sana kapılmamak cesaretini gösteremedim. Esridi ruhum ruhun karşısında. Beyaz bir gelinlik kadar safiyane, bebek düşleri kadar narin. Yüreğimi ellerine bırakacak kadar kördü gözlerim.
Sevdiğim, gönlümde nice umudu vuslat sevgilim. Güneş seninle doğdu pencereme. Yıldızlar seninle aydınlattı gecelerimi. Sen üzüldüğünde ben karanlığım. Sen güldüğünde renklenir dünyam. Sen güldüğünde anlam kazanır renkler. En sevdiğim çiçeğin adıdır adın. Kimse bilsin istemem içime kazınanları. Lakin, lakin yüreğim sessizliğe gömülmeden canlanır. Uzuvları kesilmiş cümleler kuramam pek. Derinden işleyen bir şeyler var şöylemesine. Şöylemesine göğsüme çivi gibi çakılan şeyler. Bana seni hatırlatır gün doğumu. Bir muvaşaka. Belki gönlümün en nacizane köşesinde saklanan en sevdiğim şarkıdır sesin. Yüreği de kendi kadar safiyane sevdiğim. Diyor ya şair. Ruhu revanım, adı bende saklım. Senin adın kavuşmak olsun. En sevdiğim dizesi de sonunda çalkalanıyor. Bu şiir de son dizesiyle bitsin. Senin adın, senin adın seviyorum olsun.